Gelmiyor değil mi?
Yok yok gelmiyor.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Aslı, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Senem'e çok çılgın bir kışkırtma yapacağız.
Ağlatacağız seni bugün.
Ağlatacağız. Onun en sevmediği şey arkadaşlar böyle pislik.
Bunun hesabını verecek.
Hesabını verecek. Arkadaşlar ona öyle bir şaka yapacağım ki hepiniz göreceksiniz. Şimdi başlayalım mı? Hadi. Ama önce böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve yorumlara yazın neler yapalım.
Hadi.
Hadi başlayalım. Şimdi ben bu şakayı TikTok'tan görmüştüm ve inanılmaz gülmüştüm. Beraber yapacağız şimdi. Hadi bakalım.
Hemen yapalım hemen.
Gel kapıyı kapatalım. Arkadaşlar TikTok'ta görmüştüm. Bunu şey yaptığımızda böyle kahverengi bir tane rulosu çıkıyor ya. Şunu şöyle bak. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bunu kaka gibi buraya koyacağım. Tamam mı? Ondan sonra Senem'e diyeceğim ki Senem ne desem ne istesem. Senem bana banyodan makası getirir misin falan derim, tamam mı? Onu bir şekilde banyoya çekmeye çalışacağım ama önce bunu yapalım. Hadi gelin. Şöyle ıslatalım. Bunu böyle böyle siyah, koyu siyah bir renge getireceğiz, tamam mı? Ondan sonra şu şekilde yaptılar. Böyle affedersiniz ama kaka kaka gibi. Ay.
Biraz şöyle hafif parçala onu.
Bak şimdi bunu şöyle yapalım. Aman bu ne be?
Bakalım benzedi mi?
Benzedi. Şuna bak. <laughs> Kakaya benzedi.
Biraz daha ıslat.
Dur.
Bence biraz daha ıslat.
Şöyle biraz yıvıştıralım değil mi?
Hafif hafif parçala. Aynen biraz yavaştır.
Evet. Dur şimdi. Ay, berbat gözüküyor şu an.
Aslında onu odasına mı koysak acaba?
Öyle de yapabiliriz. Tamam.
Tabii Çiko yapmış olabilir mesela.
Şila yapmış.
Aynen Şila yapmış da olabilir.
Şila'nın üzerine atalım, tamam mı?
Aynen aynen.
Aynen. Tamam şimdi.
Gerçi Şila o kadar kaka nasıl yapsın Şila?
Ay, ama olsun, onu öyle anlamış olması gayet onun sinirini bozar. Bakın arkadaşlar. Şimdi senin odasına gideceğim ve onu odaya koyacağım. Şila yapmış gibi. Hadi gidelim. Hazır mıyız? Ay Şila. Şila yere işedi arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah.
Senem nerede Senem?
Eyvah Senem görmesin. Şilacığım oraya işemeyeceksin. Buraya işeyeceksin. Arkadaşlar Şila işemiş. Senem zaten bunu görse çıldırırdı. <laughs> Hiç onu kışkırtmamıza gerek yok. <laughs> Bayağı kışkırırdı yani. Şuraya koyayım.
Nasıl bir köpek ya?
<laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada Şila'yı gördünüz mü bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Aşkım oraya değil oraya işeyeceksin, tamam mı? Hadi. Şimdi bunu buraya bırakacağım arkadaşlar. Ve Şila yapmış görüntüsü vereceğim, tamam mı?
Yastığına mı koysak acaba ya?
Ha? Senin mi yastığın mı? Şöyle mi?
Şöyle koyalım. Heh, aynen. Aynen aynen, süper oldu şu an.
Şile'yi de yastığın yanına koy.
Ama Şila düşmez mi oradan? Buraya koyarsam düşebilir ama.
Sen de yanına otur.
Ha?
Yanına otur.
Tamam. Bak şöyle yapalım.
Hani yerde bırakırsak çok kışkırmayacak sanki.
Bak şöyle yapalım. Ay yalıyor, ayağımı yalıyor yalnız.
Kız! Şila!
Ayağımı yapma Şila. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz, tamam mı? Ben odaya girmiş oluyorum ve Senem'e bağırıyorum. Senem koş, Şila çok kocaman kaka yapmış diye. Okey? Bak tamam hadi. Sen de onun arkasından git gel, tamam mı?
Güzel olacak. Tamam.
Ya da sen şuraya saklan. Bak dolabın oraya saklan.
Beni fark eder orada.
Hayır fark etmez. Sen kapağı aç, dolabını oraya saklan, tamam mı? Hayır orada duruyormuş, bir şeyler yapıyormuş gibi, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Şila.
Şila'nın kendisi kaka kadar zaten ya.
Aynen öyle. Hadi şimdi. Kız sen git oraya, sen git. Senem!
Ne?
Senem koş, Şila ne yapmış, koş! Şila ne yaptın? Şila bu ne?
O geliyor.
Senem!
He?
Koş, Şila ne yapmış böyle?
Ne yaptı?
Baksana kocaman kaka yapmış.
Lan!
Hem de yastığına yapmış.
Oo! Oğlum bu hayvandan nasıl çıktı?
Ay!
Şila! Anne! Ne yapıyor oğlum, mikroplu alma dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ay Şila nasıl yaptı bunu?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abla ya? Ay Şila.
Hayır!
Bir dakika, bir dakika. Şila dur dur. Ben sana Şila'nın burası da düştü. Al. <laughs> Şaka mı be?
O ne lan?
Kaka şakası yaptık sana.
Ben de diyorum bu Şila'dan nasıl çıktı?
Şila yalnız var ya, bildiğin korktu yani. Aşkım korkma ya, bu sadece bir şaka. Ama bir şey söyleyeceğim.
Yemekten sonra kakasını yapmadı mı?
Bir şey söyleyeceğim, yapmadı.
Ah! <laughs>
Şaka. Bir şey söyleyeceğim.
He?
Şila var ya. Biz buraya geldiğimizde kendi şurasında işi. Aa, yapma. Yalıyor beni.
Anne!
<laughs> Beğendin mi şakamızı? <laughs>
Çok komik ha.